Belgesi de var. Esentepe Belediyesi benim yatırımcı olarak oraya ismimi vermiş. Ben ilimizde yatırım yapmak istiyorum. Ben bugüne kadar ticaretimin %80'ini de il dışında para kazandım, ilime getirdim. Bunu aksini iddia eden varsa bir kez daha söylüyorum, arayabilir, seslenebilir, cevaplarız.
Hı.
Ama maalesef son dönemlerde Burdur'da bir inşaat yapacak olduk. Vay efendim Baki Varol rant peşinde. Vay efendim 3 kat yere 5 kat
Belediyeden fazla mı istediniz?
istiyormuş.
Niye anlaşamadınız ki böyle oldu?
Ben belediye şunu söyledim.
Yani belediyeden istedikleriniz onlara neden ters geldi?
Belediyeye neden ters geldiğini artık oradaki yetkili başkanı, imar müdürü, el kaldıranlar hesabını millete versin.
Biraz da şey hani, evet.
Ben değil. Benim istediğim şunu diyebiliyorlarsa çıksınlar, hodri meydan anlatsınlar. Baki Varol bir daire, ya örneğin orada 300 daire çıkacaksa 301 daire istedi desinler. Bir metre yer fazla istedi desinler. Bunu diyebilecek baba yiğit, kendine güvenen, kendine yakışan varsa hodri meydan her alanda açık tartışmayı yaparım.
Tamam, benim programa moderatörlüğüme gelirlerse ben seve seve yaparım tabii.
Yani kesinlikle, hatta karşılıklı otururum.
Tamam, çok iyi olur.
Karşılıklı otururum.
Bu önemli bir şey. Ne kadarlık bir yatırımdı?
Yani şimdi Burdur'un önünün tıkanmasının anlamı yok ki Hasan Bey.
Evet.
Ben oraya okul yap verem dedim, hastane yap verem dedim ilim için. Ama bir gayret yok. Niçin gayret yok? Yan taraflarda bu DOP denilen bir olay var belediyede. Ben çok anlamam. Ben mühendis, mimar değilim.
Değilim.
Ben ilkokul mezunu, çaycı Baki'yim.
Estağfurullah.
Ben düz adamım. Yapalım yapalım, yıkalım yıkalım.
Evet.
Şimdi oralardaki olan birikimler, bunlar hep parça parçaydı. Sonradan bende toplandı.
Hı.
Oraya kaydığı için girdiler harita mühendisleri. Bizde %60, %70 top çıkıyor. %60'ın üstünde. Bunu aksini iddia eden olursa hodri meydan. Davet ediyorum. İstediği yere, istediği kanala, istediği konuşmaya, istediği toplantıya. Diyorum ki, bakın Hasan Güraksu'ya kaç lira verdiniz? 26 lira. Hüseyin Özeren'e kaç lira verdiniz? Örnek veriyorum. Bunlar hep örnekleme.
Hı. Hı.
28 ile. Baki Varol'a kaça verdiniz? 32 ile. Etrafında bütün ev. Yani ruhsat verilmiş. Buyurun arkadaşlar, bunları toplayın. Metrekaresine bölün. Ortalamasını da bulun.
Kaç çıktı? 30. Bana 32 ile verin. Bana 35 ile verin. Bana 40 ile verin. Bana onlardan yüksekle verin. Benim bir beklentim yok. Bunu defalarca söylüyorum. Bizim Ali Başkan'a buradan selamlarımı gönderiyorum. Hiç çekintim falan da yok. Onun da yoksa buyurur gelir davetimize icabet eder. Ben kendim bir iki sefer ricada bulundum. Bir daha bulunursam adım Baki Varol'u bu memleketten silerim. Benim için bitmiştir.
O kadar yok yok öyle bakmayın da.
Yok yok bitmiştir. Benim için bitmiştir. Senin için bitmeyebilir. Bir başkası için de bitmiştir.
Ben değil, yani ben Burdur adına söylüyorum.
Ama sonuçta bizim belediye başkanımızdır.
Tabii.
Saygı duyuyorum.
Hı hı.
Selamlarımı da buradan gönderiyorum. Ama bana sözünü tutmayan bir insana kimse değer benden beklemez. Vermem.
Tamam diyorsunuz.
Yani burada bir imar müdürünü aşamadı. İmarda arasın, arayın şimdi. İstediği kişi de katılabilir, arayabilir, mesaj atabilir.
Evet. Varsa böyle bir talep bekliyorum arkadaşlar.
Yani
Programda da söylemiş olayım. Buyurun devam edin başkanım.
arasınlar harita mühendislerini, arasınlar inşaat mühendislerini, arasınlar mimarları. Yani son 2-3 yıldır kimin işi düzgün, kime iş gidiyor? Ben buradan seslenmek istiyorum. Isparta'da 2021 yılında kaç ruhsat verilmiş? Burdur Belediyesi kaç ruhsat çıkartmış? Bucak Belediyesi kaç ruhsat çıkartmış? Burdur Belediyesi kaç ruhsat çıkartmış? Yeşilova kaç çıkartmış? Tefendi kaç çıkartmış? Görürsen. Bunları resmi belgeyle belgelesinler. Ben isterlerse belgelerim. Niçin?
Başkanım.
Burası bir il değil midir? Önü açılması gerekmiyor mu?
Tabii ki.
Yani bu kişileştirilmiş olay değil. Ali Başkan da benim sevdiğim bir arkadaşım.
Yok tabii ki.
Yani
Buradan şunu da söylemek isterim sevgili seyirciler. Bunlar birer iddia. Ben bu iddiaların ortaya çıkmasını isterim. Sokakta dedikodu yapılacağına gerçekler ortaya çıksın. Bunun yolu da cevap hakkını buradan söylüyorum.
kullanabilir. Herkes kullanabilir.
Her zaman kullandırabilirim.
Her zaman. Açık.
Eğer karşılıklı da tartışmak isterseniz ben tabii işin doğrusu bu.
Açık. Sokak dedikodusuna maruz kalmayalım. Sokak dedikodusu şu. Baki Varol 3 kat yere 5 kat istiyormuş. Getirin kardeşim nerede istediğimi.
Evet, ben de duydum başkanım bunu ya.
Pekala duyduysan getir o zaman Hasan Güraksu.
Evet, değil mi? Evet.
Hodri meydan. Benim adım Baki Varol.
Tabii tabii.
Bir kez daha sesleniyorum.
Aynen öyle. Evet evet.
Buyurun getirin.
Bunun cevabını verecek olan belediye başkanımız.
Ben ne diyorum bakın. Yan taraflara ortalamasını bulun. Bana 5 puan yükseğine verin. 5 puanla benden dop kesin.
Evet.
Zaten belediyenin alma hakkı 45'tir. 46'yı alamaz. Kanunen alamaz. E sen bana karkar 55, 60, 65 çıkartırsan ben niye razı olayım? Allah iyi der mi?
Evet.
Ben de oraya para verdim ve ev yapıp insanlar var.
Evet.
4 yıldır adamları bekliyor.
Dün yine geldiler bir kısmı. Ne zaman olacak? Vallahi ne zaman olacağını. Alın hissenize düşen tapularınızı. Gidin benden uzaklaşın. Nerede yaptırırsanız yaptırın dedim insanlara. Ayıp denen bir şey var. Ben kendimden utandım. Baki Varol bir işi beceremez diye. Belediyeye gidiyorsun. Bir tane çok düzgün bir imar müdürü koymuşlar. Buradan kendisini kutluyorum. O anlıyordur benim ne demek istediğimi. Belediye başkanı imar müdürü mü? Bizim Ali Başkan mı? İmarda bir ses yok. 10 sefer toplantı yapıldı. Benle de başka arkadaşlarla da. Lütfen buradan imar müdürüne belediye başkanının müdahale etmesini istiyorum. Tek ricam bu. Aşağıda ayrı yalan söylüyor, yukarıda ayrı şey anlatıyor. Orada ayrı yalan söylüyor. Böyle bir kişilik olamaz. Sayın Ali Başkan'ı sevdiğim bir insan. Ben kendisine lütfen rica ediyorum bunları dikkat etmesini.
Evet. Tamam başkanım.
Hiç benim çekintim falan da yok.
Yok.
Yarın gelebilirler, şimdi arayanlar gidebilirim. Ya nereye istiyorlarsa gelirim.
Biraz sakin olun başkanım. Anladım ben sizi. Ama bunlar iddialar varken de cevaplamamak mümkün değil. Mutlaka da cevap bulması gerekir. Ben de onu söyleyeyim. O zaman şöyle bir şey daha var.